Ve ben tahmin ettim arkadaşlar. Gerçekten şu ana kadar denediğim çoğu şikeden, şike demeyelim de taktikten, izlenimden bu çok fazla, yani en çok bu tutuyor. Uç oranlar 1.70, 75, 85, 80 gibi oranlar. Arkadaşlar selam, herkese iyi günler diliyorum. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi maç sonu 0 oran taktiği uzun süredir takip ettiğim bir şekilde bu şeyleri paylaşacağım arkadaşlar. Bir tüyo diyelim. Görürseniz bunlara bir iki kere düşünün. Maç sonu 0 olabilir. Aklınızda bulunsun yani bu oranları gördüğünüzde. Ben böyle uzun süre takip ettim. Seçtiklerim bunlar daha da vardı. Zaten daha da böyle üzerine geçtikçe bir iki hafta sonra olan maçlarda da aynı oranları yakaladığım zaman yorumlar kısmına yazacağım. Bu maç sonu 0 taktiğini sizinle paylaşmak istedim. Videoyu geçmeden önce şurada bir Instagram sayfamız var arkadaşlar. Gelirseniz burada da iyi maç şeyler veriyoruz, kuponlar veriyoruz. Şurada hemen ismini gösterelim. Tahmin Town diye arkadaşlar. Şöyle dünden ve bugünden maçlarımızı paylaştık. Herkesi bekliyorum. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar şimdi maç sonu 0 oran taktiğini, oran analizimi artık ne derseniz bunu böyle bir şekilde yakaladım. Ne kadar böyle sürer bilmiyorum açıkçası. Ama arkadaşlar şunu fark ettim açıkçası. Bakın hani böyle uç oranlar var arkadaşlar. Bilir misin? Hani böyle 1.70 çok güven vermez. Aynı şekilde 1.75, 1.85 oranlar, böyle 1.90 oranlar. Yani 1 ve 2'nin sonucu genellikle böyle birbirine yakın olur. İkisi de güven vermez. Biri 1.80 olur, biri 2.30 olur, 2.40 olur. İşte arkadaşlar öyle maçlara bakıyoruz şimdi. Genellikle böyle o 0, 1, 2 oranlarında böyle uç, hani atıyorum 1.35, 1.45, 1.40 gibi oranlar değil de daha hani 1.70, 1.75, 1.85, 1.80 gibi öyle iki takım 1 ve 2'nin arasındaki oran böyle ikisi de güven vermeyecek şekilde olan, siz anladınız yani şeyi, oradaki oran mantığını. Şimdi ben baştan başlayıp göstermek istiyorum. Mesela şöyle arkadaşlar 1.85 oran görüyorsunuz. Böyle uç yani burası 1.35'e neden 3 değildi? Hani ya da 1.85'e 3, 1.35'e 2.70 neden değil ya da 1.40'a neden 2.60 falan değil. Yani ikisi de yüksek oranlar yani maç sonu 1 ve 2'nin. Böyle yüksek oran gördüğümüz yerde arkadaşlar şöyle sevmediğim bir oran şekli 1.85 mesela. Riskli görürüm her zaman. Zaten burada da takip ettiğimden dolayı 1.85 arkadaşlar görüyorsunuz. 1.85 oran. Aynı şekilde burada 1.75 böyle iki takım arasındaki oran atıyorum 1.40'a 3 değil de 1.75'e 3. Yani böyle gördüğünüz uç oranlar maç sonu 1.02 oranlarından 1 ve 2'de 1.75, 1.85, 1.95 gibi oranlar görmüyoruz. Aynı şekilde burada 1.85, 1.85, 3.50. Burada arkadaşlar 1.75, 1.75, 3, 3. Böyle arkadaşlar hani uç oranlar 1.70, 75, 85, 80 gibi oranlar bize daha çok böyle bir sinyal verir gibi. Bir daha bu taraf bahsi yaparken böyle bir oran görürseniz 1.75, 1.85, 80 gibi oran görürseniz mesela bakın burada da 1.75, 1.90'lar olur. Mesela 1.95 yani iki tarafta da yani iddaa bile şeyde kalmış gibi diyebiliriz. Yani 1.95'e 2.95 tam ortasını bulmuş 2.80. Yani böyle uç oranlar görürseniz burada bir daha iki kere düşünün diyorum. Ve ben tahmin ettim arkadaşlar. Gerçekten şu ana kadar denediğim çoğu şikeden, şike demeyelim de taktikten, izlenimden bu çok fazla, yani en çok bu tutuyor. Haberiniz olsun. Şimdi Dijon maçına geçelim. Burada da 1.85 yine. 1.85'e 3. 1.80'e 2.95 gibi. Bir de arkadaşlar mesela atıyorum bu böyle maçlar genellikle hani atıyorum neyde olur? Almanya 2. Lig, İspanya 2. Lig, Avusturya Ligi, daha sonra böyle uç liglerde denerseniz bunlar daha çok tutuyor gerçekten. Bunları paylaşmak istedim arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Böyle iki takım arasında hani düşük oranla olmayıp 1.70'in üzerinde 1.90 ile 1.70 arası oranlarda maçları görürseniz bir de böyle bir e, ligin ikinci kümesi ise mesela Fransa ikinci ligi, İngiltere ikinci lig gibi böyle bir ligin ikinci ligi falansa arkadaşlar orada bir daha düşünün, bir değerlendirin, yine takım analizlerinizi yapın. Çok yüksek oranda tutarı var maç sonu sıfır oranının. Arkadaşlar herkese bol şans diliyorum. Böyle bir tahmin paylaşmak istedim. Böyle düşüncelerimi paylaşmak istedim. Arkadaşlar siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yazın. Ben bundan sonraki her böyle yakaladığım aynı oranda maçları yorumlar kısmına zaten yazacağım. Takip etmeyi de unutmayın. Herkese bol şans diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Herkese bol şans, bol kazançlar.